Ye ye. Yemiyor, yemiyor.
Zeynep, ben temizliyorum, piknik yapıyorum. Sen kirletiyor musun anne?
Yemiyor ki.
Korkuyor mu acaba?
Var var.
Dur, video alıyorum. Ne yapıyorsun?
Ben buradan çekeyim, görmez. Görüyorum onu böyle çektiğim. Ha, işte lütfen lütfen. Duymamış ol, duymamış ol, duymamış ol. Ye. Ye. Yesene. Baba, bence var ya, o yüzden korkuyorlar. Ben bir de üstten çekeyim. Görmez bence. Bu arada yarım saat mışıl mışıl yiyordu. Yiyordu. Bak hemen kaçtı, bak bak. Yemeği kesti.
Videodan mı korkuyor?
Kamerayı görünce. Bence de. Kamerayı görünce hani
Hazırlayacağım anne.